Merhaba Temel Akademi'nin değerli sekizinci sınıf öğrencileri. Ben Sosyal Bilgiler yani İnkılap Tarihi öğretmeniniz Ahmet Patır. Geçmişten gelerek konularımızı ilerliyoruz. Bugünkü konumuz halifeliğin kaldırılması. Halifeliğin kaldırılmasının e, laiklik açısından çok büyük bir önemi olduğunu unutmayalım. İlk önemi neydi? Saltanatın kaldırılmasıydı. Saltanatın kaldırılmasıyla padişahın elindeki siyasi yetkiler alınmıştı. Şimdi bir meclis tarafından bir halife atanmıştı. Bu sefer halife her işe karıştığı için artık e, Cumhuriyete karşı büyük bir tehdit olduğu için halifelik de kaldırıldı. Nedenleri zaten burada yazıyor. Abdülmecid'in görevin dışına çıkarak devlet işlerine karışması, halifenin devlet başkanı gibi hareket ederek yabancı elçileri kabul etmesi, eski rejime yani saltanat monarşi rejimine dönmek isteyenlerin halifeliği kullanması, halifeliğin yapılacak olan inkılaplar önündeki engel teşkil etmesi, halifeliğin bir şer odağı olmasından kaynaklı olarak halifelik kaldırılmak istedi. Kaldırılınca ne oldu? Cumhuriyetin önündeki önemli bir engel kalktı. Laiklik yolunda ilk ön-, ikinci ve önemli bir adım atıldı. Çünkü Cumhuriyetçilik dahil bu arada. Çünkü e, akıl ve mantığa sığmayan bir kurumdu. E, yapılan devrimlerin önünde önemli bir engeldi. Bundan sonra ne yaptı? Osmanlı Hanedanı yurdun dışına çıkarıldı. Yani tekrar örgütlenmeleri engellenmek istendi. Bu arada konumuza devam etmeden önce e, şunları unutmayalım. Halifeliğin kaldırıldığı gün Tevhid Tedrisat Kanunu çıkartıldı. Eğitimde birlik sağlandı. Diyanet İşleri Başkanlığı kuruldu. Şeriye'nin yerine, Evkaf'ın yerine Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruldu. Erkan-ı Harbiye'nin yerine de Genelkurmay Başkanlığı kuruldu. Şimdi o konuları biraz daha irdeleyelim. Şeriye neydi? Şeriye dini kurumlar, dini kurallara göre yönetilen bir e, kurumdu ve laik değildi. Çünkü bir bakanlıktı. Herhangi bir dine dayalı bakanlık kurulmayacağı için şeriyenin yerine Diyanet İşleri Başkanlığı kuruldu. Yani bakanlığı kurulmadı. Evkaf vekaletinin yerine Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruldu. E, vakıflar her türlü ortamda iş yapılsın diye. Bir de Erkan-ı Harbiye vekaleti vardı. Erkan-ı Harbiye vekaleti neydi? E, Yüksek Savaş Bakanlığı'ydı. Ama ordu askerlikten ayrıldı, e, siyasetten ayrıldı. Yerine Genelkurmay Başkanlığı kuruldu. Bunların hepsi aynı gün yapıldı bu arada. Bunun haricinde bunun haricinde neler yapıldı dersek, e, Tevhid Tedrisat Kanunu'nun çıkarılmasıyla önemli bir adım atılmış oldu. E, eğitimde birleşme ile ilgili. Şimdi sorularımıza geçecek olursak, e, soru cevap yapacağız. Bunlar çözümlü sorular zaten, tekrar etmek için. Hangi anayasa yirmi sekiz bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda yirmi sekiz yılında devletin dini İslam'dır maddesi çıkartılarak laik devlet anlayışı güçlendi? Unutmayın bakın. yirmi dört Anayasası'ndaki değişiklik yirmi sekiz değişikliği. Ankara'nın başkent olmasında tarihi ve ulaşım imkanlarının yanı sıra coğrafi konumu yani E, jeostratejik konumu önemli. Saltanatın kaldırılması, Cumhuriyet'in ilanı, halifeliğin kaldırılması, bunların hepsine ortak hangi ilkeyle ilgili? Cumhuriyetçilikle ilgili. bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçilmiş. Yani kabin, giyinme kabini gibi düşünün. Bakanlar Kurulu oluşturmuş. Şeriye ve Efkaf'ın yerine ne kurulmuştu? Şeriye'nin yerine Diyanet İşleri Başkanlığı, Efkaf'ın yerine Vakıflar Genel Müdürlüğü kurulmuştu. Bu hangi ilkeyle ilgiliydi? Laiklikle ilgiliydi. Saltanatın kaldırılması kişi egemenliğine son ererek millete egemenlik getirdi. Bunu unutmuyoruz. Cumhuriyetin ilan edilmesiyle milli egemenlik yolunda önemli bir adım atıldı. Doğru. Saltanatın ve halifeliğin kaldırılması laik devlet olma yolunda önemli bir adım atıldı. Doğru. Şer'i Efkaf vekaletinin kaldırılması ordu siyasetten ayrıldı. Hayır. Erkan-ı Harbiye kaldırılarak ordu siyasetten ayrıldı. Saltanatın kaldırılmasıyla Osmanlı Hanedanı yurt dışına gönderildi. Hayır. Halifeliğin kaldırılmasıyla Osmanlı Hanedanı yurt dışına gönderildi. Bugünkü videolarımız bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum.